Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Terra yönetiminde büyük bir baskı var. Dün akşam bununla alakalı, pardon, bugün bununla alakalı video hazırlamıştım. İşte bu %1.2'lik yakım vergisiyle alakalı kodları girmeye bekliyor yazmıştım. Kodlar hatta girilmiş sisteme. Bunun onaylanması bekleniyor tek bir tuşta ama işte onaylamıyor yönetim. Bununla alakalı işte beklenti içerisinde yönetimden cevap bekleniyor şu an. Halen bir cevap gelmedi. Suskunluklarını koruyorlar. Bununla alakalı geri dönüş bekleniyor. İşte bu konunun videosunu gördüğünüz üzere eklemiştim ben. Sağ üstte tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca dün akşam da video atmıştım, hatırlıyorsunuz. İşte altyapı çalışmasının başladığına dair testin çalışması ile alakalı %1.2'lik verginin yakımı. Size gerekli ekran görüntülerini, çalışmaları vesaire falan bilgi olarak göstermiştim bu videoda da. Sağ üst köşede ulaşabilirsiniz linke. İşte bu çalışmalar vesaire falan hep ön alma çalışmaları, yani baskı kurmak tamamen yönetimi. Umarız onaylanır, bir an evvel hayata geçer ama bunun reddedilme ihtimali var. Reddedilme ihtimali olduğu için de kimse üzülmesin. Bundan sonra pek çok teklif de gelecek reddedildikçe. Ya bu da reddedilebilir. Peşinden bir tanesi daha var. Şimdi az önce göstereceğim, az sonra göstereceğim onu. O reddedilirse ondan sonra bir tane daha var. O reddedilirse ondan sonra bir tane daha var. Yani mutlaka bir noktadan sonra gardları düşecek. Birisi okeylenecek. Bize düşen sabır. Mutlaka bu tekliflerden birisi onaylanacak. Onaylandıktan sonra zaten her şey daha farklı bir noktaya geçecek. Bu arada haberleri söylemeden bir konuya değinmek istiyorum. Bakın ben burada herhangi bir beklentiye girmek istiyorum. Videoları çekiyorum, yayınlıyorum. Fakat bazı YouTuber diyen kişiler kendilerine ben yayınladıktan bir iki saat sonra benzerini birebir aynısını sayfaları, kelimeleri, cümleleri kullanarak kendi kanallarında yayınlıyorlar. Bakın daha evvelden bunu hiç sorun etmedim ben. Benim amacım burada YouTuber'lık falan değil. Benim amacım burada parayı kurtarmak Luna'dan. YouTuber falan olmak, takipçi kasmak umurumda değil. Yani eğer buna yelteneceksiniz, kaynak olarak gösterin benim yayınlarımı. Ki tek bir yerde toplanalım, dağılmayalım. Şimdiye kadar hiç telif de atmadım size, bir şey de demedim. Ama bakın ifşa ederim bundan sonra sizi. Lütfen saygı gösterin, kendiniz çalışın, kendiniz araştırın, kendiniz bulun. Ben sürekli araştırıyorum. Lütfen Yani tek bir yerde toplanalım. Benim amacım para toplamak vesaire veyahut da YouTuber'lık fenomen olmak falan değil. Onu size söylüyorum. Her neyse bu konuyu şu anlık geçiyorum. Ben uyarımı yaptım. Bu %1.2'lik yakma vergisi eğer reddedilirse bundan sonra binde 50'lik teklif var. %50 olduğuna bakmayın. Binde 50 oluyor. Binde 50'lik yakma teklifi var. Yaklaşık 4 gün kaldı bunun da sonlanmasını oylamanın. Çok büyük bir farkla evet önde gidiyor. Az sonra göstereceğim. Bunun binde 35'ini binde 50 olarak alınan verginin binde 35'ini yakım olarak kullanacaklar. Binde 10'unu geliştiricilere, yani sistemi geliştirenlere binde 10'u geliştiricilere verilecek ki o yüzden büyük bir destek var geliştiriciler tarafından da kendilerini düşündükleri için. Binde 5'ini de havuza atacaklar. İleride geliştirmelerle alakalı ihtiyacı olursa oradan kullanmak amacıyla bir fon havuzu oluşturuluyor. Yani bu %1.2'lik teklif reddedilirse peşinden bu var. O da reddedilirse peşinden başka var. Öyle öyle işte bir noktada gardları düşecek adamların. Bu teklifin binde 50'lik yakımla alakalı oylama durumunu göstereyim ben size. %93.3 evet durumunda. Bu zaten kesin kes geçti. 4 gün kaldı bitmesine. Ben size bunun linkini videonun altına ekleyeceğim unutmazsam. Oradan tıklayıp takip edebilirsiniz 4 gün boyunca. İşte yine Orion Money ve Smart Stack. Bunlar okeylemişler. Bunlar en büyük geliştiriciler. Oy oranları da yüksek. Eğer bu geçerse ki geçecek, bundan sonra yönetim oylamasını alırlarsa bu geliştiricilerin destekleriyle büyük bir ihtimalle onaylanır. Ama dediğim gibi işte yönetimin gündemini alması lazım bunu. Adamlar kaçacak yer arıyorlar. Çünkü yakılacak her Luna için borsalara para aktarmak zorundalar. %1.2'yi yakacaklarsa mesela büyük paralar yatırmak zorundalar. Bu yüzden geciktiriyorlar, uzatıyorlar, belirsizlik yapıyorlar. Bir noktadan sonra gardları düşecek. Yani bu binde 50 biraz daha sürdürülebilir gözüküyor açıkçası. Kabul olursa inşallah. En azından çok daha büyük paralar vermektense bir nebze daha yavaş yavaş para aktarırlar borsalara. Yürür gider diye düşünüyorum. Başka aklıma gelen şimdi bununla alakalı zaten haber de çıkıyor. Haberler çıkıyor. Bugün çıkmış haber daha. Yani Luna çok büyük takip altında piyasalar tarafından da haber kanalları tarafından da haber alıyor sürekli. Bu ilgi mutlaka karşılığını bulacak. Yani şöyle diyeyim ben size, özellikle belirsizlik ortamı yaratılıyor diye düşünüyorum ben. Şimdi o konuya da geleyim ben.
Bakın böyle olumsuz haberler sürekli geliyor. 2 gün önceki haber gerçi ama işte Kore Polis Teşkilatı Bitcoin çaldığı söyleniyor. İşte SEC soruşturmasına ek olarak soruşturmalar başlamış. İşte SEC araştırıyor. SEC halbuki Luna ile alakalı değil, tamamen stabil coin ile alakalı araştırma yapılıyor. İşte Do Kwon'un yüz milyonlarca <laughs> banka hesabına nakde çevirdiği söyleniyor. Halbuki adam limitler dahilinde para çekmiş. Yani sürekli bir olumsuz haber pompalama süreci var ve belirsizlik süreci oluşturuyor. Bakın borsada da böyledir. Kural şöyledir patronların yaptığı. Belirsizlik yarat, olumsuz haber pompala, malı topla, peşinden bir güzel haberle uçur. Bu klasiktir. Şu an bu taktiği uyguluyorlar diye düşünüyorum. Yani benim kendi kişisel görüşüm. Yatırım tavsiyesi değildir. Ya bu ne kadar sürer? Uzun sürebilir, bir yılda sürebilir, 2 yılda sürebilir ama kasti olarak bir belirsizlik ortamı yaratılıyor. Yani diyeceğim sabır. Ne diyeyim yani? Sürekli özellikle olumsuz haberler sürülüyor piyasaya. Sürekli çünkü bakıyorum sürekli bu olumsuzluklar var. Birçoğu da yani %50'si diyeyim daha doğrusu en azından. Karşılığı olmayan manipülatif haberler oldu ortaya çıkıyor. Mesela dediğim gibi 80 milyon dolar cebe indirmiş tamam adam ama adam limitler dahilinde almış. Yani cebe indirme de değil. Yani yönetim kurulu kararında zaten öyle bir şey varmış. Hadi 80 milyon dolar olmasın, farklı şeyler de aktarımlar da vesaire falan. Tamamen adam kuralına uygun yapmış aslında dediklerine göre, bilmiyorum artık. Kore'den Singapur'a taşınması da, Kore'deki firmasını kapatıp Singapur'a gitmesi de tamamen vergiden kaçınmak için. Tam da o zamana Terra'nın çöküşü gelmiş. Adam enselendi. Yani bir çuval inciri berbat etmiş adam. Yani kaş yapayım derken göz çıkarmış. Vergiden kurtulayım derken Singapur'a taşıyacakken şirketi. O arada bu çöküş oldu. Enselendi adam. Yani olay içinde olay var diyeyim ben size. Çoğu şeylerde bayağı bir abartılıyor. Size söyleyeyim ben bunda. Tamam adam sütten çıkmış ak kaşık değil kesinlikle. Fakat çok abartılı haberler ve yorumlar var. Şimdi yakımlara bakalım bu arada. Sayfa yeniliyor. Dün 16 milyon 900 bindi. Yine aynı seviyelerdeydi. Az önce baktığımda yakım oranları. İnşallah web sitesine cevap verirse. 906 milyon. Yani dünküyle aynı.
Bu yakım neredeyse durmuş gibi bir şey. Mexc borsası falan da şu an daha verileri güncellememiş. En son yayınladığım videodaki gibi. Bir de son olarak şu teknik görünüme bakalım biz. Bugün özellikle Ethereum başta olmak üzere Ethereum %11 düştü. Bitcoin %4 düştü. Dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum ama normalde onlar %2, %3 düşse bu iki katı daha fazla düşerdi. Şu an tutunuyor. Muhtemelen bu oylamalarla alakalı. Bir hafif bir pozitiflik var salmazsa. Kanal çizgimizden çıktık fakat 80 üzerine atmadık. Şurada bir yataylık oluştu. Şurası. Yani 65 ile 80 arası bir yatay bant içerisinde. Umarım 65'i kırmaz da. Bu Fed faiz toplantısına kadar böyle devam eder gibi gözüküyor çarşambaya kadar. Bakalım ileride ne olacak? Ben pozitif olmaya gayret ediyorum. Mal topladıkları bariz bir şekilde belli oluyor. Ben Binance verilerine vesaire falan bakıyorum. Onu da paylaşayım bari size. Paylaşmayacaktım ama. Binance verilerinde özellikle küçük ve orta ölçekli yatırımcılar elinden malları çıkartıyorlar ve sell pozisyona geçiyorlar. Büyük ve orta ölçekli yine aynı şekilde. Hesaplar ise sürekli long pozisyon ve de cüzdanlarını büyütme çabası içerisindeler. Büyütüyorlar. Çabası demeyeyim de. Buna dikkat edin. Binance Trading Data verilerinden siz de görebilirsiniz zaten. Teyit edebilirsiniz. Yani büyükler topluyor, küçükler satıyor şu anda. Yani şöyle diyeyim ben size, 3-5 gün, 1 ay sabredemeyeceksiniz. Bugünden çıkın gidin. Bu süreç uzun olacak çünkü 5 ay, 6 ay, 1 sene, 2 sene birazcık süründürecek. Durum bundan ibaret. Bu videonun da sonuna geldik. Lütfen takip etmeyi unutmayın.